Arkadaşlar en son e, ben kart almıştım. Mikser oyun kartları. İçinden üç seri çıkıyor. üç tane Brawl Stars. Bu Janet Shelly çıktı. üç tane Pokemon. Nidoran, Octillery ve Dracozolt çıkmış. Roblox'ta vardı. Bettinor, Beetle King ve Cougar çıkmış. Şimdi yeni kartlar aldık. Bunu açacağım. İlk mikser oyun kartlarını açalım. Ben bunu açıp geleyim. Arkadaşlar bu çıktı. Bir tane Irene, bir tane Teddy Ferenci, bir tane de Nightmare. Şimdi bunları keseceğim birazdan. En güçlüsü Nightmare yüz kırk bir vuruyor. Ee, ikinci en güçlü şey Teddy French yüz sekiz vuruyor. Bu da seksen dört vuruyor. Ben bunun görüşün, görünüşünü beğendim. Geçelim. Şimdi e, diğer Minecraft'ta değil. Diğerlerine geçiyoruz. Açalım. Şunu ben içindekini alana kadar yüz saat oluyor ya. Pokemon mu gelecek? Brawl Stars. Ya bir tane seri. Heh, Pokemon serisi geldi arkadaşlar. Bunlar poşetli olmuyor. Bir tek Roblox poşet. <gasps> Böyle bir fil. Katıksız kuvvet. Böyle bir tane yangıncı. Bir tane de kaplumbağa. Sel yapıyormuş. Bunu da buraya köşeye. Sonra bunları ayıracağım. Son olarak Brawl Stars. Jessie. Eski Jessie. Amber en istediğimdi. Sonra sekiz bit. En istediklerim çıktı. Of. En son şimdi arkadaşlar Minecraft holograma açalım. Dur ben bunu açayım. <laughs> Açtım. Şimdi buraları göstermeyeceğim. Ne çıktığını gösterelim. <laughs> Ne?
En iyisi. Buradan ne çıkacak? Diye düzgün bir şey çıksın. Çizmeli kedi. Bakalım buradan ne çıktı? Biraz zor da açması. Durun ben bunları. Heh. Tamam arkadaşlar. Bir tane X-Rosis, bir tane çizmeli kedi ama ismi Valerion. Ters çevir. Bir tane böyle noob gibi biri. Bir tane V R oynayan Steve. Bunları buraya koy. Bir tane futbolcu yüz on dokuz oluyor. Bir tane de bir tane adam yüz yirmi üç oluyor. Ve bonusa geldik. Bonus. Shark. Shark. Ee, böyle zengin gibi görünümlü bir adam. <gasps> Messi çıkardım. Messi, Messi. Messi, Messi, Messi. Ama bu Messi'nin yüz kırk beşliği var. Mucit çıkardık. Mimar. Dış görünüşleri çok iyi. Bunları ayırırım video sonunda. Geldik Brawl Stars'lara. Aç. Lan aç. Tamam. İçinden ne çıkacak? Açtım. Virüs sekiz bit. Ee, kostümsüz Albay Ruffs varsayılan. Diğer poşeti açayım. Siz görmeyin. İçinden çıkanı görün. Elim, bir elimde telefon, bir elimle açmak zor. İki elimle açacağım. Bir elimde telefon, bir elimde kart olunca açıyorum. Ne çıkacak? Kırmızı ejderha Jessie ve beyaz Crow. Üçüncü kutudayım. Açtım. İçinden çıkartıyorum. Hı. Ne çıkacak? Aynısı çıktı. Abone olup like atanlara hediye edile, edebilirim. Belki. Yani edebilirim. Abone olup like atanlara. Son kutudayım. Son kutu, beni yanıltma.
Allah'ım inşallah Cordelius falan çıkar. Açıyorum. Ee... Karanlık Lord Spike. Major. Major Rosa. Ee, açılımımız bitti. Kart ailesine hoş geldin. Ee, ben bunlarla bir hayat kurarım. Mesela şunun hayatı, şunun hayatı. Bunları da çöpe. Şu kutunun üstündekilerini kesebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Kutunun üstündekileri kesin. Kutunun üstündekilerini çıkaramazsınız asla. Ben üstündekilerini kesmiştim. Bye bye.